Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir menüyle geldim yine. Pilav yaptım. Böyle bezelye yemeği yaptım. Bir önceki bezelye yemeğimde misket köfteliydi arkadaşlar. Ona da bakıp onu da beğenip yapabilirsiniz. Şimdi böyle sade yaptım. Güzel oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar sizinle bugün tencere yemeği yapacağım. Bezelye yemeği yapacağım. Sizinle yazdan koyduğum arkadaşlar, sizinle paylaşmıştım. Bezelyem var. Böyle ağzını açmadım, daha yemyeşil duruyor. Burada iki tane havucum var arkadaşlar. Soydum, doğradım. Burada bir büyük baş soğanım var. Bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı da domates salçam var. Karışık. Bir tane kapya biberim var. üç dört tane de burada patatesim var arkadaşlar. Onu da doğradım, küçük küçük suya koydum kararmasın diye. Burada da az bir şey kimyon, kaşığın ucuyla az bir şey de karabiberim var. Zeytinyağım var. Şimdi tencereye geçelim. Arkadaşlar tenceremi ısıttım. Şuraya önce sıvı yağ ile soğanı, havucu bir öldüreyim. Önce havuçları atıyorum arkadaşlar. Hem lezzeti çıksın hem de geç piştiği için şöyle güzel kavrulsun. Arkadaşlar soğanı da bir iki dakika sonra şöyle atacağım. Soğanı da koyayım. Doğrayıp hazırlıyorum. Sizi fazla zamanınızı almasın diye arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunun ağzını kapatayım. Bir güzel kavrulsun. Arkadaşlar havuç, soğan bir güzel kavruldu böyle. Şimdi kapya biberim var arkadaşlar. Onu da koyuyorum. Salçamı da ilave ediyorum.
Bu arada zeytinyağımı şimdi koyuyorum. Yemeğim biraz çok olduğu için yağsını biraz fazla koydum arkadaşlar. Yani size çok gelebilir. Çünkü tencerem büyük. Yaptığım porsiyon büyük. Şöyle bir salçası da kavrulsun. Buradaki baharatlarını da koyuyorum. Bir salçanın kokusu çıksın. Arkadaşlar salçası da bir güzel kavruldu böyle. Şimdi burada kaynattığım suyu koyacağım üzerine. Bu malzemelerini sonra koyacağız. Bir şeyle özleşsin. Bismillah. Bu arada da tuzunu da atayım. Kendime göre iki tatlı kaşığı attım. Şimdi ağzını kapatayım. Kaynasın suyuyla böyle bir özleşsin. Ondan sonra diğer malzemelerini koyacağım. Şimdi kapatayım. Kaynasın kısık ateşte. Bir güzel beş dakika kaynadı arkadaşlar. Hem özleşti hem de havuçlar biraz yumuşadı. Şimdi buraya bezelyemi koyuyorum. Bu arada patatesimi de koyuyorum. Arkadaşlar şimdi bunu bir kaynasın. Kısık ateşe alıp on beş yirmi dakika böyle özleşene kadar pişireceğim. Pişenden sonra görüşürüz. Nasıl görünüyor? Güzel oldu. Şimdi ağzını kapatayım. on beş yirmi dakika sonra görüşürüz. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Altını kapatıyorum. Bakın çok güzel oldu. Özleşti böyle. Şimdi bunu dinlendirmeye alıyorum. Ağzını kapatayım. beş on dakikada böyle dinlensin arkadaşlar. Arkadaşlar bezelye yemeğim hazır. Böyle pilav eşliğinde size bir sunum yapayım dedim. Güzel oldu arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Hoşça kalın.